Çıkarmasına kadar görülen en büyük amfibi karadan açık İstanbul ziyaret ettiklerinde Temmuz 1915'te patladığı anın bir fotoğrafı. İngilizler Birinci Dünya Savaşı'nda gördüğü mermilerdir. Burada gördüğünüz de patlayan bir topun başı, humbarası. Patladıktan sonra, infilak ettikten sonra kalan parçası. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla, patlak vermesiyle İngilizler Batı cephesinde Fransızlarla birlikte müttefik devletleri 885 kilometrelik bir cephe hattı oluşturuyorlar. Ve 1915 başında bu 885 kilometrelik cephe hattında toplam 1,5 milyon insan hayatını kaybediyor. Ve savaşta belirsizlikler başlıyor. Gözler Doğu cephesine yöneliyor. Doğu cephesindeki Ruslar da Kafkaslar'da Osmanlıları başlarından almaları için İngilizlerden yardım istiyor. Ve bu yardım çağrısına cevap olarak İngiliz Savaş Konseyi Çanakkale Boğazlarını geçerek Ruslara yardım götürmek ve Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak istiyorlar. İngiliz ve Alman donanmaları Ege'de birbirleriyle mücadele içerisinde Ege'ye doğru yaklaşmaya başlıyorlar. İngiliz donanmasından kaçan iki Alman gemisi Goeben ve Breslau Osmanlı'ya sığınıp Yavuz ve Midilli ismini aldıktan sonra Rus limanlarını bombalayınca Osmanlı resmi olarak Birinci Dünya Savaşı'na girmiş oluyor. Ve daha sonrasında İngiliz Savaş Konseyi'nde gündeme gelen Boğazları geçme fikri artık gerçeğe dönüşmeye başlıyor. Burada gördüğünüz haritalar Yavuz ve Midilli ismini aldıktan sonra Hamidiye kruvazörü ile birlikte Türk filosunun yaptığı Karadeniz ve Çanakkale harekatlarıdır. İngiliz ve Fransızlar bir armada ile birlikte geliyorlar. Burada gördüğünüz fotoğraf Saros Körfezi'nde Müttefik Devletleri donanmasının bir fotoğrafıdır. 18 Mart saat 11.30'da büyük bir topçu ateşiyle İngilizlerin ve Fransızların sayısız zırhlısı, mayın avlama gemileri, torpido botları ve sayısız deniz aracıyla Boğaz'a giriş yapıyorlar. 11.30'da başlayan Çanakkale'ye yağan, Gelibolu Yarımadası'na yağan çelik yağmuruyla birlikte saat 14'te Fransız zırhlısı Bouvet bir mayına çarpıyor ve dumanlar içerisinde 2 dakika içerisinde bütün mürettebatıyla birlikte Çanakkale sularına gömülüyor. Saat 16.05'te İngilizlerin en yeni savaş kruvazörü Inflexible, Queen Elizabeth gemisinin yanındaki Inflexible bir mayına çarptığını haber veriyor. Ondan birkaç dakika sonra Irresistible, İngiliz zırhlısı Irresistible. Bu gördüğünüz hepsinin orijinal fotoğraflarıdır. Ocean, evet, mayına çarpıyor Nusret mayın gemisinin döşediği mayınlardan birine fakat batmıyor. Ocean'ı batıran Havranlı Seyit, Seyit Onbaşı. O günkü Mecidiye tabyasında Queen Elizabeth gemisinden atılan 1 ton ağırlığında bir top mermisi isabet ediyor. Ve Mecidiye tabyasındaki 4 tane toptan 3'ü kullanılamaz hale geliyor.
Seyit Onbaşı'nın kullandığı topun da asansörü arızalanıyor. Ve mermileri yüklemek için Seyit Onbaşı Niğdeli Ali'nin yardımıyla, şu arkasında gördüğünüz arkadaşı Niğdeli Ali'nin yardımıyla toprak altından çıkarılarak tam 5 tane 215 kilo ağırlığında Alman Krupp top mermisini merdivenlerden çıkarıp topa sürmeyi başarıyor. Ve bunlardan 3'ü Queen Elizabeth zırhlısı, Ocean zırhlısına, Queen Elizabeth'in yanındaki Ocean zırhlısına isabet ediyor. İlk ikisi çok büyük hasar vermiyor. Üçüncüsü gemiyi dümen dairesinden vuruyor. Dümeni bozulan gemi sürüklenerek karanlık limana kadar gidiyor ve orada Nusret'in döşediği mayınlardan birine daha çarpıyor. Daha sonra Morto koyuna sürükleniyor, bugünkü Fransız mezarlığının olduğu yere ve orada Çanakkale sularına gömülüyor. Batığı hala orada. 25 Nisan günü çıkarmayı yapacaklar. Fakat henüz başlamamış Kara Savaşı'nın akışını değiştirecek, kaderini değiştirecek bir gelişme oluyor bu arada. 2 Şubat 1915'te Yarbay Mustafa Kemal Çanakkale 19. Tümen Komutanlığı'na atanıyor. Bu atamayla daha sonra ülkesine, milletine önderlik edecek, Çanakkale'de büyük kahramanlıklar sergileyecek ve bir milletin kaderini değiştirecek bir lider haline gelmesinin başlangıcı oluyor. Türk askeri Çanakkale cephesinde vatan savunmasını gerçekleştirmiş ve muvaffak olmuştur. Çanakkale'ye gelmişler fakat geçememişlerdir. Burada gördüğünüz Türk askerlerinin yediği bir öğle yemeği Çanakkale cephesinde. Mustafa Kemal Atatürk 25 Nisan'daki başarısından sonra 19 Mayıs'ta İngiliz birliklerine, Müttefik Devletleri birliklerine büyük bir taarruz daha gerçekleşmiştir. Ve 19 Mayıs'ta 4 Türk tümeninden ilerleyebilen sadece Mustafa Kemal Atatürk'ün komuta ettiği 19. tümendir. Daha sonrasında 9 Ağustos'ta Türklerin büyük taarruzu gerçekleşmiştir. 9 Ağustos'taki büyük taarruzdan sonra binlerce askeri hem Türk tarafı hem İngiliz tarafı kaybetmiştir. Ve adada askerler yeni düşmanlarıyla tanışmaya başlamışlardır. Salgın hastalık ve sinekler. Çünkü hava sıcaklığı artmaya başlamıştır. 1930 yılında Fransızlar bugünkü Morto Koyu'na bir Fransız mezarlığı ve bir anıt yaptırıyorlar. Bunun açılışı için gelen protokol arasında General Gouraud da var, Fransız generali. Fransız anıtının açılışından sonra General Gouraud Türk askerinin abidesini de ziyaret etmek istediğini söylüyor. Türk askerinin abidesini ziyaret ettikten sonra anısını anlatıyor. 24 Mayıs günü bu yapılan ateşkeste ölüler gömülürken askerlerin arasında gezdiğini ve gezerken bir Türk askerinin gömleğinden bir parçayı yırtıp bir Fransız askerinin göğsündeki süngü yarasını tıkamaya çalıştığını gördüğünü söylüyor. Ve hemen bir tercüman çağırıyor. Tercüman diyor ki sor, niçin öldürmek istediği insana yardım ediyor?
Tercüman soruyor. Türk Mehmetçiğinin söylediği şu. Bu Fransız yaralandıktan sonra cebinden bir fotoğraf çıkardı. Yaşlı bir kadın fotoğrafıydı. Zannedersem anasıydı. Benim kimsem yok. İstedim ki o anasına dönsün dedi. General Guro'nun yanındaki emir subayı Türk askerinin yakasını sıyırdığında onun göğsünde daha büyük bir süngü yarası olduğunu görüyor ve onu otla tıkadığını görüyor. General Guro bu anısını ağlayarak anlatıyor ve birkaç dakika sonra iki asker de hayatlarını kaybediyorlar. Türk askeriyle savaştığımız için, Türkler gibi mert bir milletle savaştığımız için biz Fransızlar kendimizi gerçekten çok şanslı hissetmeliyiz diyor. Burada gördüğünüz Anzak askerlerini ziyaret ettiklerinde Temmuz 1915'te çekilmiş bir patladığı anın bir fotoğrafı. Şu çıkarmasına kadar görülen en büyük